Bugün Çamlıca Kulesi'ne geldik. Diğer bir adıyla Küçük Çamlıca Televizyon Kulesi. Kulemiz yirmi Mayıs iki bin yirmide açılmış. Kulenin toplam uzunluğu üç yüz altmış dokuz metre. Bunun iki yüz yirmi bir metrelik bölümü kırk dokuz, e, katlı betonarme yapıdan oluşuyor.
Sonunda e, evimizden görmüş olduğumuz Çamlıca Kulesi'ni ziyarete geldik.
Evet.
Soğuk.
Ama temiz ve güzel bir hava.
Al.
Biliyor muydunuz kulenin yüz altmış sekiz metrelik bölümü antenden oluşuyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on bir yılında açtığı fikir yarışması ile projelendiren yapı, Mimar Melike Altınışık tarafından tasarlanmıştır. Herhangi bir kent dokusundan bağımsız bir duruşu olan yapı, ışığı, doğayı ve mekansal boşlukları kullanarak sürpriz karşılamalar yaratma, böylece insanların bakış açısını değiştirme ve farklı bakıp farklı düşünmesini sağlamak üzere tasarlandı.
Akşamları buradaki kulenin güzelliğini seyrediyorduk evimizden. Şimdi de buradan evimize bakalım.
Tek parça bir yapı olan kulenin tasarımında Osmanlı döneminde Türkler için önemli bir simge haline gelen lale çiçeğinden esinlenmiştir. Kulenin ana aksı lalenin köklerini ve besleyici gövdesini, güneşe doğru yükseldikçe şekillenen seyir terası ve restoran katları henüz açmayan bir lale tomurcuğuna benzer. Giriş katından antenlerin olduğu kata kadar yükselen panorama asansörleri ana kabuğun iki yanında yer alır. Bu asansörler Asya ve Avrupa kıtalarını hem ayıran hem de bütünleştiren İstanbul Boğazı'nın simgeleridir.
Çamlıca Radyo ve Televizyon Kulesi'nin içindeyiz şimdi. Birazdan asansörle kuleye çıkacağız. Bakalım oralardan İstanbul'u nasıl göreceğiz.
Hı hı. Biz Çamlıca'nın üç gülüyüz. Aşk bahçesinin bülbülüyüz. Dillerde gezer söyleniriz. Gamsız yaşarız, eğleniriz. Yesari Asım Arsoy'un bu ünlü şarkısına konu olan Çamlıcalı üç kız kardeş, milli mücadele yıllarında İstanbul'daki gizli direniş örgütleriyle işbirliği yapmışlar, İngilizlerden ve Fransızlardan önemli bilgiler sızdırarak düşman kontrolünde bulunan silah depolarının boşaltılıp Anadolu'ya silah sevk edilmesine görev alarak direnişe büyük katkıda bulunmuşlardır.
Çamlıca Kulesi'ne geldik pazar günü. Epey bir zamandır burayı görmek istiyorduk. Geçmiş yıllarda bu tepede çok çirkin televizyon antenleri.
Binlerce antenler vardı değil mi?
Değil mi?
Evet, <laughs> binlerce.
Hatırlıyorsun onları. Çevresini güzelleştirmişler, ağaçlamışlar. Burada
Gördüm, güzel kafeler falan da var. Gelip burada hani zaman geçirmek, sadece kuleyi gezip bitti değil, gelip burada zaman da geçirilebilir. Çok güzel.
bir dahaki sefere sana sürpriz restoran rezervasyonu yapayım bir tane.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Gerçekten İstanbul'un harika bir panoramik görüntüsü var. Bütün köprüler, Boğaz, Yarımada hepsi burada.
Aynen.
Bizim ev, kendi evimizi de gördük.
Aynen.
<laughs>
Oradan buraya bakıyorduk. Şimdi de buradan oraya baktık.
Oraya bakıyoruz.
Karşı göz göze geldik.
Küçük Çamlıca Korusu Sultan dördüncü Mehmet zamanında aktif olarak kullanılmaya başlanmış. Koru içinde Osmanlı mimarisinin estetiğini günümüze taşıyan Sofa, Cihan Nüma ve Topkapı Köşkleri bulunuyormuş.
Hıfzı Topuz romanında bu üç genç kızın gizli kalmış heyecan dolu yaşamlarını ve aşklarını gün ışığına çıkarıyor. Anılara ve belgelere dayanarak kaleme aldığı romanda yazar, Çamlıcalı kızların yaşadıklarından yola çıkarak Kurtuluş Savaşı'nın çok az değinilen yeraltı örgütlerini ve ajanlarını, gerçek bir halk hareketinin unutulmuş kahramanlarını anlatıyor.
Aşağıda okumuş olduğumuz köşklerden biri olan Sofa Köşkü burası. Çok güzel bir lokantaya çevirmişler. Girip biz de bir şeyler yiyelim. İstanbul'un göbeğinde böyle bir ormanın içinde yürüyor olabilmek muhteşem bir duygu. Bir kere Çamlıca Kulesi'ne gelmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Gelin. Ondan sonra da etrafındaki koruyu mutlaka gezin. Köşkler var, yürüme yolları var. İnsan, insan kendini birden İstanbul'un ortasında bir bağda buluyor.
Buradan Çamlıca Camii'ne gidelim. Ne dersin?
Hadi gidelim.
Çamlıca Camii de geçen sene açıldı diye hatırlıyorum.
Hmm.
İstanbul'un en büyük camilerinden, yeni camilerinden biri.
Evet.
Boğaz'dan haşmetiyle gözüküyor.
<laughs>
Sayın büyüklerimizin İstanbul'a kazandırmış oldukları e, güzel bir güzel bir eser, evet.
Eserlerden biridir. Çamlıca Camii'ne geldik. Şimdi mahfil kısmına çıkacağız. Dua edilen kısım.
Milletimiz tarih boyunca her alanda büyük destanlar yazarken sanatta da emsalsiz hünerler sergilemiştir. Üç kataya serptiğimiz çil çil kubbeler sanat eserlerimizin en nadide örneklerindendir. Tek millet, tek bayrak, tek vatan ve tek devlet duygusuyla coğrafyamıza vurduğumuz mühürler olan camilerimiz kıyamete kadar ruhumuzu beslemeyi sürdüreceklerdir. İstanbul'un en güzel tepelerinden Çamlıca'da inşa ettiğimiz bu eser inşallah asırlar boyu milletimize ışık tutacak bir şehadetname olacaktır. Ne mutlu imanla inşa edip ibadetle ihya eden gönüllere. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
yüz elli metre sonra hafif sağa yönelin.
This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within.